Merhaba, bu özel incelememize hoş geldin. Bugün masamızda senin dokuzuncu sınıf biyoloji ders notların var.
Evet ve görevimiz de oldukça net aslında.
Aynen öyle. Canlılığın en temel birimi olan hücrenin dış dünyayla nasıl iletişim kurduğunu, yani o madde alışverişi dediğimiz hayati süreci anlamaya çalışacağız.
Bu notları bir nevi harita gibi kullanacağız. Hücre nasıl besleniyor, atıklarını nasıl atıyor?
Hepsini adım adım çözeceğiz. Önce küçük moleküllerle başlayalım diyorum. O meşhur hücre zarından nasıl sızıyorlar ona bir bakalım.
Sonra da vitesi artırırız.
Evet, sonra da protein gibi devasa moleküller nasıl içeri alınıyor ona odaklanırız. Bence başlamak için en doğru yer tüm bu olayların geçtiği sahnenin kendisi. Notlarında da adı geçiyor. Akıcı mozaik zar modeli.
Evet, bu iki kelime çok şey anlatıyor gibi.
Kesinlikle hücre zarını böyle etrafı çevrilmiş sert bir duvar gibi düşünme. Tam tersi.
Daha akışkan bir şey yani. Aynen üzerinde proteinlerin bir mozaik deseni gibi yüzdüğü, sürekli dalgalanan akışkan bir deniz gibi hayal et. İşte bütün madde geçişini mümkün kılan da bu akışkanlık.
Bu esneklik sağlıyor o zaman.
Hem de nasıl? Düşünsene, bir balona iğneyle dokunduğun an patlar. Ama bir hücreye e, çok ince bir iğneyle dokunduğunda bu akışkan zar hemen kendini onarıyor.
Vay canına.
Evet, delik açıldığı anda kendini kapatıyor. Canlılığın o inanılmaz esnekliği işte tam da bu modelde gizli.
Bu harika bir başlangıç noktası. Yani zar, pasif bir kapı değil, yaşayan, dinamik bir yüzey. Peki bu yüzeyden ilk olarak en basit maddeler nasıl geçiyor? Notlardaki ilk başlık, difüzyon.
Evet, difüzyon.
En bilinen örneğiyle hani bir odanın köşesine sıkılan parfümün kokusunu bir süre sonra her yerden almamız. Tam olarak o. Ve bu örneğin arkasındaki temel fikir çok ama çok önemli. Enerji harcanmaması. Yani bu bedava bir geçiş.
Bedava, evet. Difüzyon tamamen pasif bir olaydır. Hücrenin bu iş için A T P gibi değerli enerji moleküllerini harcamasına hiç gerek yok.
Peki neden? Yani moleküller neden durdukları yerde durmuyorlar?
Aslında olan biten evrenin en temel yasalarından birinin biyolojiye yansıması. Evren her zaman e, düzensizliğe ve dengeye doğru meyleder. Moleküller de kalabalık bir yerde sıkışıp kalmayı sevmezler. Buldukları her boş alana yayılarak dengeye ulaşmak isterler.
Anladım. Bu fizik-biyoloji bağlantısı çok ilginç. Yani hücre evrenin bu temel yasasını kendi çıkarı için kullanıyor bir nevi. Enerji harcamadan iş yapıyor.
Aynen öyle. Tembelliğe olan bu evrensel eğilimi kullanıyor diyebiliriz.
Peki, notlarda difüzyonun çok özel bir türünden bahsediliyor, osmoz. Bu da suyun difüzyonu olarak tanımlanmış. Suyun hareketi neden bu kadar özel bir isim almaya hak etmiş?
Çünkü su yaşamın kendisi, çözücüsü. Hücrenin içindeki her kimyasal reaksiyon suda gerçekleşiyor. Bu yüzden de suyun hareketi diğer her şeyden e, daha kritik.
Anladım. Ozmoz, evet, suyun yarı geçirgen bir zardan geçişi ama kilit nokta şu, su içinde çözünmüş maddelerin, tuzun, şekerin daha yoğun olduğu yere doğru akma eğiliminde.
Hmm, notlardaki emme kuvveti tanımı bu o zaman.
Kesinlikle. Tuzlu su, saf suyu kendine doğru çeker. İşte bu çekim gücü hücreler için bir ölüm kalım meselesi. Çünkü hücrenin içindeki su dengesi milimetrik olarak ayarlanmak zorunda.
Peki bu denge bozulursa ne olur? Notlarında hücrenin konulduğu üç farklı ortamdan ve dramatik sonuçlarından bahsediliyor. Bunları biraz açalım mı?
Tabii ki.
Mesela hücreyi alıp kendisinden çok daha tuzlu bir suya koyarsak ne yaşanır? İşte o zaman notlarındaki ilk kritik terimle karşılaşıyoruz. Plazmoliz. Hücreyi kendisinden daha yoğun yani hipertonik ortama koyduğumuzda hücrenin dışı daha çekici hale geliyor. Daha çok su çekiyor yani.
Aynen öyle. Hücrenin içindeki değerli su ozmozla hızla dışarı kaçmaya başlıyor. Sonuç, hücre suyunu kaybeder ve e, taze bir üzüm tanesinin güneşte kuruyup buruşması gibi büzülür.
Aslında bunu mutfakta da görüyoruz.
Patlıcanı veya kabağı pişirmeden önce tuzlayıp bekletirsen, bir süre sonra su bıraktıklarını görürsün. İşte o, hücre seviyesinde yaşanan milyonlarca plazmoliz olayıdır. Tamam, plazmoliz cepte. Hücre su kaybedip büzüldü. Peki ya tam tersini yaparsak? O büzüşmüş hücreyi alıp saf suyun içine atarsak? Notlarda bunun içinde bir terim var, hipotonik ortam. Bu durumda da olaylar tamamen tersine döner. Ortam hücrenin içinden daha az yoğun olduğu için bu defa su dışarıdan hücrenin içine hücum eder.
Hücre su alarak şişiyor ve...
Heh, eski dolgun haline geri dönüyor. Bu geri dönüş sürecine de deplazmoliz diyoruz. Fakat burada çok kritik bir ayrım var.
Nedir o?
Eğer bir bitki hücresinden bahsediyorsak, onu çevreleyen o sert selüloz çeper var ya, İşte o duvar sayesinde hücre bir miktar şiştikten sonra durur, patlamaz, turgor durumuna geçer, yani dipdiri olur.
Evet, o duvar.
Bitkilerin susayınca pörsümesi, sulanınca dikleşmesi tam olarak bu plazmoliz, deplazmoliz döngüsüdür.
Peki ya o koruyucu çeper yoksa, mesela bizim kanımızdaki al yuvarlar gibi savunmasız bir hayvan hücresi saf suyun içine düşerse?
İşte o zaman felaket yaşanır. O koruyucu çeper olmadığı için hücreye giren suyun basıncına karşı koyacak hiçbir şey yok.
Yani
Alyuvar hücresi o kadar çok su alır ki sonunda bu basınca dayanamaz ve fazla şişirilmiş bir balon gibi patlar.
Notlarında altı çizilen bu trajik sona da hemoliz adı veriliyor. Bu çok net oldu. Plazmoliz, deplazmoliz ve hemoliz hepsi su dengesinin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Notlarda kısaca değinilen bir kavram daha var, diyaliz. Bu da mı bu ailenin bir üyesi?
Evet, o da pasif taşıma ailesinden. Diyalizi en basit haliyle suyun değil de suda çözünmüş küçük maddelerin seçici zardan difüzyonu olarak düşünebilirsin.
Yani bu sefer su değil, içindekiler hareket ediyor.
Aynen. Üre, tuz gibi moleküllerin çok olduğu yerden az olduğu yere geçişi.
Peki bunun da günlük hayatta bir karşılığı var mı?
Olmaz mı? Hatta bu prensip modern tıbbın en büyük başarılarından birinin temelini oluşturuyor.
Nasıl yani? Böbrek yetmezliği olan hastaları hayata bağlayan diyaliz makineleri tam olarak bu prensiple çalışır. Hastanın kanı makinenin içindeki yarı geçirgen bir zardan geçirilir.
Hmm.
Zarın diğer tarafındaysa temiz bir diyaliz sıvısı bulunur. Kandaki üre gibi atık maddeler difüzyonla zardan geçerek temiz sıvıya karışır ve kan temizlenmiş olur.
İnanılmaz. Yani bu notlardaki temel bir biyoloji ilkesi her gün yüz binlerce insanın hayatını kurtaran bir teknolojinin kalbinde yer alıyor.
Tam olarak öyle. Bu bağlantıyı kurmak konunun önemini gerçekten bambaşka bir seviyeye taşıyor. Anladım. Yani hücre fizik kurallarını bedavaya kullanarak küçük molekülleri alabiliyor. Ama aklıma takılan şu, vücudumuzun mikroplarla savaşan akyuvarları var ve onlar koskoca bir bakteriyi yutuyor.
Evet.
Bir bakteri bir su molekülüyle karşılaştırılamayacak kadar devasa. Bu parfümün odaya yayılması gibi bir şey olamaz. Burada bambaşka bir mekanizma işlemeli, değil mi? Kesinlikle doğru bir noktaya geldin. Şimdi vitesi yükseltiyoruz. Pasif yayılma dönemi bitti. Artık hücrenin bilfiil işe alması, enerji harcaması ve zarını bir kepçe gibi kullanması gereken durumlara geldik.
Yani notlardaki büyük moleküllerin geçişi bölümü.
Tam olarak bu. O zaman ilk hareketle, yani içeri almayla başlayalım. Endositoz. Notların bunu ikiye ayırmış. Fagositoz ve pinositoz. Bu isimler biraz korkutucu gelse de hücrenin yemek yemesi ve içmesi olarak basitleştirilmiş. Ama merak ettiğim şu, ikisinde de hücre zarı bir şeyi sarıp içeri almıyor mu?
Alıyor, evet.
Neden iki ayrı isim var? Aradaki temel fark ne?
Çok güzel bir soru. Mekanizma temelde aynı, evet. Hücre zarı içeri doğru bir çöküntü oluşturuyor, maddeyi sarıyor ve bir kese yani koful şeklinde sitoplazmaya alıyor. Ama amaç ve alınan madde farklı.
Nasıl farklı? Fagositoz, yani hücre yemesi çok daha hedefli bir eylemdir. Hücre dışarıda bir bakteri, bir ölü hücre kalıntısı gibi katı ve spesifik bir hedef belirler. Yalancı ayak dediğimiz uzantılarla hedefin etrafını sarar ve onu yutar.
Akyuvarların yaptığı gibi.
Tam bir fagositoz şöleni, evet.
Peki pinositoz?
O daha mı rastgele bir eylem?
Aynen öyle. Pinositoz, yani hücre içmesi, daha genel bir e, çevreyi tatma eylemi gibidir. Hücre katı bir parçacığı hedeflemez. Sadece hücre dışı sıvıdan küçük bir damlayı içinde ne varsa onunla birlikte içeri alır.
Yani fagositoz bir avcının avını yakalaması gibi ise?
Pinositoz birinin bir kaşık çorba içmesi gibidir. Kaşığın içinde ne varsa hepsi gelir. Ve unutmayalım, her iki süreçte hücreye ciddi enerjiye, yani A T P'ye mal olur.
Anladım, bu pasif difüzyon gibi bedava bir öğle yemeği değil.
Hiç değil, anlaşıldı. Hücre hem yiyor, hem içiyor, hem de bunun için bir bedel ödüyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. İçeri almak kadar dışarı bir şeyler atmak da önemli olmalı. Hücrenin içinde üretilen devasa bir hormonu dışarı göndermesi gerektiğinde ne oluyor? Notlardaki terimle egzositoz nedir?
Egzositoz, adından da anlaşılacağı gibi endositozun tam tersi işleyen bir süreç. Hücre kendi içinde ürettiği büyük molekülleri önce bir paket içine paketler.
Bir kargo paketi gibi.
Harika benzetme. Bu paketlenmiş kargo hücre zarına doğru hareket eder, zarla birleşir ve içindekini hücre dışı ortama boşaltır.
Yani bu hücrenin çöpünü dışarı atma yöntemi mi?
Bu işin sadece çok küçük bir parçası. Evet, bazı atıklar bu yolla atılabilir ama egzositozun asıl dehası bu değil.
Nedir peki? Egzositoz, hücrelerin birbirleriyle ve bütün bir organizmayla iletişim kurma dilidir. Pankreas hücrenin kan şekerinin yükseldiğini fark ettiğinde, ürettiği insülin hormonunu milyonlarca küçük paketçik halinde egzositozla kana boşaltır.
Sinir hücreleri de böyle mi çalışıyor?
Kesinlikle. Sinir hücrelerinin bir düşünceyi iletmek için bir sonraki hücreyi uyaracak olan o nörotransmitter dediğimiz kimyasalları aradaki boşluğa egzositozla bırakır. Yani bu sadece bir boşaltma değil, aynı zamanda hayati bir mesaj gönderme mekanizmasıdır.
Harika. Yani endositozla hücre dünyayı içeri alıp besleniyor, egzositozla da dünyaya bir mesaj gönderiyor, bir etki yaratıyor.
Aynen öyle.
Tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak en başta söylediğin o akıcı mozaik zar tanımına geri dönüyoruz. Bu zar gerçekten de sadece bir sınır değil, hücrenin dış dünyayla etkileşim kurduğu inanılmaz derecede aktif ve dinamik bir arayüz.
Kesinlikle. Bugün iki temel strateji gördük aslında. Bir yanda enerji gerektirmeyen, tamamen fizik kurallarına dayanan pasif geçişler, difüzyon ve ozmoz.
Hı hı.
Diğer yanda ise hücrenin bizzat enerji harcayarak, zarını şekilden şekle sokarak büyük kargolar için işlettiği aktif taşıma sistemleri, endositoz ve eksositoz.
Son bir değerlendirme yapacak olursak, gördüğümüz tüm bu farklı mekanizmalar aslında yaşamın temelindeki tek bir ilkeye hizmet ediyor: homeostazi.
Yani kararlı iç denge.
Evet, dışarıda hava soğuk, sıcak, ortam asidik olabilir ama hücre hayatta kalmak için kendi iç ortamını, su dengesini, pH'ını inanılmaz dar bir aralıkta sabit tutmak zorunda.
Ve bu mekanizmalar da onun araçları.
İşte bugün konuştuğumuz difüzyon, ozmoz, endositoz ve eksositoz, hücrenin bu hassas iç dengeyi kurmak ve korumak için kullandığı en temel araçlar. Canlılık bu sürekli denge arayışının ta kendisidir.
Muhteşem bir final noktası. Bu notları incelerken aklıma takılan ve seni de düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim o zaman.
Dinliyorum.
Egzositoz ile bir hücrenin dışarıya bir paket bıraktığını ve bunun başka bir hücre için bir mesaj olduğunu konuştuk. Peki o mesajı alan hücre paketin içindekini nasıl anlıyor? Bir insülin molekülünün şekeri içeri al demek olduğunu, bir nörotransmitterin ise kası kas emri verdiğini nereden biliyor? Tek bir hücrenin bu basit gibi görünen eylemleri bir araya gelerek trilyonlarca hücrelik vücudumuzda bu kadar karmaşık bir iletişimi nasıl sağlıyor? Bu belki de bir sonraki merakının başlangıç noktası olabilir.